Ve karşınızda gerçek fanus ailesi.
Para harcayarak para kazanan ilk Türk ailesi.
Vatandaş, vatandaş aldanma. Gerçek, en gerçek fanus ailesi burada.
Para harcayarak para kazanan ilk ve tek Türk ailesi.
Burada. Evet.
Fanus ailesi.
Evet ailesi. Hadi, hadi.
En büyük fanus bizim fanus.
Hadi. En büyük bizimki.
En büyük fanus.
Kesin be kesin, kesin. Ee, fanus ailesini seçme zamanı geldi herhalde. Gördüğüm kadarıyla bir palyaço düzeyinden öteye gidememişsiniz Müfit Bey.
Ama Önder Bey düşünsenize yani böyle bir aileyi nasıl güzel...
Hayır, hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Bravo Mazhar.
Sağ olun efendim.
Siz çok iyi olmuşsunuz.
Sağ olun efendim.
Demek ki bu müsabakayı siz kazandınız. Tebrik ederim.
En büyük fanus bizim fanus. En büyük fanus bizim fanus. En büyük fanus bizim fanus.
Ben gel.
En büyük fanus bizim fanus. En büyük fanus bizim fanus.
Ama, ama haksızlık mı Önder Bey? Bak dinleyin.
Hoş geldin Casper'ım. Sevimli hayaletim benim.
Aşkım nedir bu halin böyle ya?
Ee, biz en iyi fanus ailesi seçildik ya hayatım. Düşünebiliyor musun? Hayatım, biz en iyi fanus ailesi seçildik.
Fanus ailesi mi? Aşkım ben bir şey anlamadım ama eğer sen iyi bir şey seçildim diyorsan herhalde iyidir.
İyi tabii. Tam bir hafta güney tatili kazandık.
Aa, o zaman ben de izin alabilirsem birlikte gideriz.
Çok güzel olur. Hadi şimdi evimize gidelim ruhum. Gel.
Mazhar kafayı yedi.
Yani ruhum şu peruktan bir kurtulayım. Yani o kadar mutluyum ki. Yani sen, ben ve bir hafta tatil. Yani Mazhar, Ruhsar ve tatil. Mazhar Fuat Özkan'dan bile daha güzel olduk ruhum.
Ay, aşkım ben de o kadar mutluyum ki senin bu salak esprine bile gülebilirim.
Ay yapma.
Hmm.
Ruhsar Mahmutoğlu.
Buyurun benim, yani o.
Fani tarafta Menkibe Mahmutoğlu'na yaptığınız müdahaleler tarafımızdan tespit edilmiştir. Ve bundan dolayı cezaya çarptırıldınız Ruhsar Hanım.
Ay, ceza mı?
Evet.
A- ama ben...
Cezanız bundan böyle fani tarafa geçmemektir. Ayrıca üç ay cehennemde kalacaksınız.
Ruhsar ne oluyor?
Anneni üç gün ölümlerden kurtardım aşkım. Bu da büyük bir suç.
Evet. Fani tarafın işlerine karışarak hayaletlik iznini kötüye kullandınız. Hortlaklık kurumuna uygun olmayan davranış sergilediniz.
Yalnız lütfen bana bir iki dakika izin verin. Kocama son bir kez sarılayım.
Ee, bir iki dakika yetmez. Sarılmışken bir kere öpeyim.
Hoşça kal aşkım. Seni öbür tarafta bekleyeceğim artık.
Aşkım umarım sana kavuşmam uzun sürmez.
Hmm.
Aslında gelmeyi çok istiyorum ben de öbür tarafa ama o kadar çok iş var ki... İşleri halledersem kırk elli yıl sonra kesin oradayım.
Hadi gidelim.
Vallahi.
Hadi ama. Artık gitmemiz gerek.
Peki gidebiliriz.
Durun.
Durduk.
Ruhsar masumdur.
Ya.
Ama nasıl olur?
Lütfen şimdi göstereceğim şeyleri dikkatle izleyin.
Ah, hayırdır inşallah.
Bakın, iyi bakın.
Zelzele mi oldu acaba?
Bakın gördünüz. Ruhsar engel olmasaydı bile Menkibe Hanım kurtulacaktı.
Neyse, ütüyü boş verelim artık. Ben nasıl olsa dolaptan başka bir şey bulup giyerim. Önce şu fişi çekeyim de. Eh, çarptı. A, a, hemen sigortayı çıkarayım.
İşte gördüğünüz gibi Menkibe Hanım yine kurtulacaktı.
Bak bak. Bak.
Ay, size zahmet olmazsa şunu da ısıtır mısınız lütfen?
Ah, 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 ay düşüyorum.
Ay ay ay.
Ay, ah, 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 ay, ay, ay sağ ol Duble Gül Hanım kızım, sağ ol.
Aa.
Ha.
Ay, ay, ay.
Ha. Ha.
Ay, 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 ay. Bu kibritler de ıslakmış.
Ha.
Mutfakta başka kibrit var kızım.
Bak. Ha.
Asbike, kızım.
Bak.
Ay burası çok havasız oldu. Birkaç pencere aç da biraz hava alsın. Aa, Allah Allah. Bu tabanca da nedir böyle? Bu oğlan niye böyle tehlikeli şeyleri evde tutuyor anlamıyorum ki. <laughs> Ay su tabancasıymış. İlahi Mazhar.
Evet, hepsi bu kadar.
Gördüğünüz gibi Menkıbe Hanım Ruhsar sayesinde değil, doğal koşullar yüzünden yaşıyor. Yani Ruhsar Menkıbe Hanım'ı kurtarmasaydı da Menkıbe Hanım yaşayacaktı.
İyi ama Ruhsar'ın doğal hayata karışması, onu değiştirmeye çalışması ceza almasını gerektiriyor.
Ay ne olur bakın sizden bir şey rica edeceğim. Yani ortada kader değiştirme diye bir şey olmadığına göre ne olur yalvarırım size. Ruhsar'ı affedin.
Peki. Bu seferlik affedin.
Ha, öveceğim.
Ama bir daha olursa kesinlikle cezaya uğrayacaktır, bilin.
Teşekkür ederim.
Ne tamam.
Ah, sağ olun efendim, sağ olun. Ah, yaşasın.
Bir daha olmayacak ama, tamam mı?
Tamam. Gidersen git be Allah Allah.
Her şey için çok teşekkür ederim Gözüm ablacığım. Sen olmasaydın hapı yutmuştuk vallahi.
Rica ederim Ruhsar'cığım, benim adım Gözüm Abla. Ölülere ve fanilere yardım etmek benim görevim.
Gözüm abla, senden bir şey istesem.
Canım. Hah, ne isteyeceksin yine bakalım?
Mazhar bir hafta tatil kazanmış da hani beni idare edebilirsen birlikte tatile gitmek istiyoruz.
Aa. Aa, hayır, ben böyle bir şey yapamam.
Hadi be, hadi be.
Ay, ay ne olur üstüme varmayın, ayol durun.
Aa, yüzüm abla, yüzüm abla, yüzüm abla, yüzüm abla.
Aa, beynim sallandı. Ay, hadi gidin bakalım. Hadi.
Aslansın be Gözüm ablacığım. Sen var ya sen, Gözüm ablaların en tatlısısın vallahi.
Sen de ruhların en tatlısısın.
Diyorsun.
Diyorum.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El